Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar tekrardan siren Kafe'ye WhatsApp'tan yazacağız. Hatırlarsınız ki geçenki videomda biliyorsunuz ki Slenderman'le bir plan kurmuştuk ve artık planımız işleyecek arkadaşlar. Yani Siren Hit macerasını burada bitireceğiz. Videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde mutlaka izlemeyi unutmayın. Bu arada videoda geçmeden önce aşağı taraftan lütfen herkes videoya like atmayı unutmasın. Bu videoyu sizden 24 saatte tam tamına 5000 like bekliyorum. Yoruma herkes Siren Kafe yazsın arkadaşlar. Siren kafa yazan herkese elimden geldiğince kalp atıyorum. Bakın bakın en önemlisi asıl yani onu bunu geçtim like atmayı da geçtim. En önemlisi kanala abone olun arkadaşlar. 470 bin abone olduk. 500 bin abone olmamıza çok çok az kaldı. O yüzden her izleyen mutlaka abone olup like atmayı unutmasın. Fazla uzatmıyorum videoya. Evet ekran kaydı programını başlattım. Siz zaten yanımda görüyorsunuz. Siren kafa şu anda zaten çevrim içi arkadaşlar. Bu biriyle konuşuyor ama siren kafa. Dedim şöyle bir. Bu biriyle konuşuyor arkadaşlar ama çıkartamadım. Yani o da bizi bitirmek için büyük ihtimal bir plan kuruyor. Siren kafa yazdım. Şu an çevrim içi ama mesajıma bakmıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Yani bu egoist bir karakter. Egoist bir karakter ya. Bak mesajıma bakmıyor. Çıktı. Siren bir dakika dur ya yazacağım. Siren kafa. Çevrim içisin. Ha yazdı bak yazdı lan. Ha yazdı yazdı. Ne yapıyorsun diyeyim şöyle bir. Ne yapıyorsun? İlk bir ona insanca bir yaklaşalım arkadaşlar diyeceğim naz nasıl, nasıl, nasıl gidiyor hayat nasıl gidiyor bayram nasıl gidiyor bu arada bayramınız kutlu olsun arkadaşlar ee, biliyorsunuz ki bayrama girmiştik bayramınız kutlu olsun İnşallah güzel güzel harçlıklar alırsınız falan <laughs> sana ne dedi bak Bay bir dakika bayramını kutlayacaktım kutlayacaktım şerefsiz şerefsiz neden tersliyorsun neden tersliyorsun Bayramını kutlayacaktım. Şerefsiz neden tersliyorsun yazdım. Arkadaşlar ben bundan sonra kimseye iyi niyetle yaklaşmayacağım. Söz veriyorum. Yani fark ettiyseniz bak ha seninle kutlu olsun. Ben Türk değilim diyor. Hop arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Size efsane mi efsane bir uygulamadan bahsedeceğim. Bir tane duvar kağıdı uygulaması buldum arkadaşlar. İsmi Nox Lucky Wallpaper. Ve karantina günlerimde cidden bu uygulamayla vakit geçiriyorum. Siz zaten şu an yanında görüyorsunuz. Uygulama yüz binlerce duvar kağıdından oluşuyor arkadaşlar. Yani inanılmaz derecede bir sürü duvar kağıdı var ve 20'den fazla kategorisi var. Yani bir sürü kategori var. İşte o futbol kategorisi olsun, uzay kategorisi olsun, araba resimler olsun, işte e, futbolcuların resimler olsun bir sürü kategori var arkadaşlar. Ben karantina boyunca çok sıkıldığım için arkadaşlar her gün duvar kağıdımı değiştiriyorum ve değiştirirken Nox'daki wallpaper uygulamasını kullanıyorum. Açıklama kısmına indirme linkini bırakıyorum. Mutlaka oradan indirmeyi unutmayın. Uygulama hem App Store'da hem de Android'lerde vardır arkadaşlar. Açıklama kısmına linkini koyuyorum. Mutlaka indirmeyi unutmayın. Ve indirdikten sonra da arkadaşlar tam tamına 5 puan vermeyi de mutlaka unutmayın. Arkadaşlar uygulamanın en çok beğendiğim özelliklerinden biri de TikTok'taki bir videoyu durdurup ekran görüntüsü yapabiliyorsunuz. Yani canlı bir videoyu duvar kağıdı yapabiliyorsunuz. Hatta isterseniz bir tane TikTok videomu yapalım. Bakın benim şöyle bir tane TikTok videom var. Bakın şimdi durdurdum ekran görüntüsünde aldırdım ve evet görmüş olduğunuz gibi çok kısa bir sürede canlı bir TikTok videosunun duvar kağıdı yapabiliyorsunuz. Ayrıca de görmüş olduğunuz gibi bir sürü canlı duvar kağıdı var arkadaşlar. Yani aklınıza gelebilecek bütün kategorilerde bütün bir şekilde görmüş olduğunuz gibi canlı duvar kağıtlar var. Siz zaten şu an yanımda görüyorsunuz. Açıklama kısmına uygulamanın linkini koyacağım. App Store ve Android için indirmeyi mutlaka unutmayın. Allah Allah. Lan ne oluyor? Benim ırkım yok diyor. Sen pisliksin. Sen pisliksin. Pisliksin. Sana bugün bir şeyler bir şeyler açıklayacağım. Ne ya bir dakika lan, ne yazdık biz? Açıklayacağım. Artık Slenderman Slenderman de senin peşinde. Senin peşinde. Artık Slenderman de senin peşinde. Hop yazdım. Artık de senin peşinde yazdım arkadaşlar. Bakalım bu duruma üzülecek mi? Yoksa mutlu mu olacak? Aslında sizce Siren kafa mı döver? Yoksa Slenderman mi? Yorumlara yazın arkadaşlar bunu. Bence Slenderman reis öldürür ya. Ne diyorsunuz? Slenderman reis abi o reis ya. Slenderman reis yani. Bu Siren hit falan hikaye arkadaşlar. Slenderman'ın gücünü kimse bilmiyor. Evet ama iki tane işsiz benim peşimde. Bekliyorum diyor. Slenderman seni en yakın zamanda öldürecek. Öldürecek. Abi Slenderman senin içinden geçecek. Ben adım kadar eminim Slenderman senin içinden geçecek. Yani. Bekliyoruz ne yazacak. Şu an Siren Cafe ye... Arkadaşlar bir nevi buna kışkırtma yapıyorum ya. Siren Cafe'ye kışkırtma yapıyorum yani. Ondan o kadar emin olma yazdı. Seni döver. Seni döver bir kere. O çok güçlü. O çok güçlü. Seni de ver bir kere yazdım. O çok güçlü yazdım. Bu şekilde ona kışkırtma yapıyorum arkadaşlar. Yani Silen kafayı eziyorum. Aslında Silen kafa da çok güçlü bir karakter. Ama Slenderman kadar bence değil. Sizce Slenderman mi güçlü? Silen kafa mı? Yorumlara yazın. Bekliyorum yorumlarınızı. Bu arada video atılan bütün yorumları okuyorum. Ve şu anda Instagram'da tam tamına 29 bin takipçi olduk arkadaşlar. Aşağıda çıkmış olan Instagram hesabından mutlaka beni takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan takip eden 5 kişiye Siren Kafa'nın telefon numarasını verdim. Şu anda videoyu durdurup takip eden ilk 3 kişiye vereceğim. Artık ondan sonra da vermeyeceğim yani. 5 kişiye telefon numarasını verdim. Siz de mutlaka takip etmeyi unutmayın. Bana vurması için önce bir Yaklaşması lazım. Ne kadar çocuksu konuşuyorsun dövmek falan aç açıyorum acıyorum size yazdı. Kes lan şerefsiz. Sen bebesin daha. Slen bir dakika Slenderman Slenderman senden kat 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 ve güçlü kat ve kat güçlü güçlü yazamadım. Ben video, videoyu başlattıktan sonra yazamıyorum arkadaşlar ya. Yani Bilmiyorum hep öyle oluyor. Videoyu başlatmadan önce çok güzel konuşuyorum böyle klavyede seri bir şekilde yazıyorum. Videoyu başlattıktan sonra bok gibi konuşuyorum yani. Ne yazdı? Bak ben sana bir kere beni hakaret... Ne? Bak ben sana bir kere bile hakaret etmedim fazla oluyorsun. Yeter artık kes sesini diyor. Sen kes. Sen kes lan sesini. Hatta bana ses... Ses... Bir dakika hatta bana ses kaydı at. Bekliyorum. At lan. Adamsan. Arkadaşlar dedim ki bana ses kaydı at lan adamsan yazdım. Bakalım ne yazacak. Dinle iyi dinle bu ses diyor. Aha atıyor. Arkadaşlar şu anda ses kaydı atıyor bak. Yukarıda zaten görüyorsunuz ses kaydı ediliyor yazıyor. Bak ses kaydını atıyor. Son sese verdim sesi. Hazır mısınız açıyorum. 3 2 1 Bu... Lan ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar sesleri duydunuz mu? Oha! Abi bir dakika. Sesleri duydunuz mu arkadaşlar? Abi, abi nasıl sesler çıktı öyle? Lan sen nasıl bir pisliksin? Pisliksin. Sen bekle, sen bekle. Çok güzel bir plan kurduk yazem. Çok bir dakika, çok güzel bir plan kurduk. Senin işini bitireceğiz yok olup gideceksin. Gidecek gideceksin. Evet arkadaşlar tehdit üstüne tehdit yardırıyorum şu an bildiğiniz tehdit üstüne tehdit, ya tehdit yardırdım şu an siren kafaya. Bakalım aslında arkadaşlar plan daha kurmadık biliyor musunuz? Hani Slenderman son geçenki videomda hatırlarsanız ki bana bir söz verdi dedi ki e, plan kuracağız dedi. Şu an o, o, plandan bana bahsetmedi ve ben size şunu söylemiştim Slenderman'e de güvenmeyelim diye. Çünkü Slenderman da bize yanlış yapabilir. Belki arkamızdan iş çeviriyordur. Ama yok oluş. Ne? Ama yok oluş. Sözüne kavuşu, kavuşmam olacak. Ne, ne diyorsun lan? Mal. Ne diyorsun lan mal yazdım şöyle. Fakat imkansız yazdım. Fakat imkansız yazdı. Bunu yapam yapamazsınız diyor. Bunu yapamazsınız diyor. <laughs> lan. Senin ormanına bir dakika senin ormanına ormanına geldim yazacağım. Ormanına geldim. Sen sen yoktun. Sen yoktun. Korkak. Korkak yazdım. Arkadaşlar normalde ben bunun ormanına gitmedim ama şu an blöf yapıyoruz. Yani onu tuzağa çevir, tuzağa çekmeye çalışıyoruz. İşte ona şey yazdım. Senin ormanına geldik ama sen yoktun korkak yazdım. Bunu neden yazdım? Onu kışkırtmak için. Yani daha çok sinirlenecek. Şu an görüldü attı yazmıyor bak. Bak bak. Ben hep seni izledim. Kameralarda gözük, gözük gözükmem ben. Arkadaşlar bu hatırlarsınız benim evime gelmişti. Ve evimin içinde bana bir fotoğraf atmıştı. Hatırlıyor musunuz o fotoğrafı? Bak diyor ki ben hep seni izledim. Kameralarda gözükmem ben. Sen beni görmedin diyor. Kork bir dakika. Korktun çünkü. Çok korktun çünkü benden. Değil mi? Sen Ezin sen Ezin bir dakika sen Ezin tekisin. Sen Ezin tekisin. Sen Ezin tekisin yazdım. Bakalım ne yazacak arkadaşlar. Son durumları zaten görüyorsunuz. Şu an Siren kafa bize yazıyor WhatsApp'tan. Sen de insansın diyor. Ve yazmaya devam ediyor. Neyse tamam artık konuşmayı bitireceğim ben. Tamam lan. Bekle. Birkaç gün sonra Slenderman'le sana geleceğiz dedim ve evet konuşmayı burada bitiriyorum arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadardı video umarım beğenmişsinizdir elimden geldiğince siren kafa videosu videoları atıyorum siz de onun için lütfen aşağı taraftan video like atıp ve kanala mutlaka abone olmayı unutmayın abone ol butonu yanında bildirim işareti var bildirimleri de açarsanız cidden çok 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 sevinirim kendinize iyi bakın hoşçakalın bay bay